Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Günaydın sizlere. Fatma Hanım sabah sabah yola koyuldu. Nereye gider gider? Kısınisini almaya gider bugün. Annesi gidecek. Şey, ben de gidiyorum. Kısınisini almaya. Anneannenin canı var orada bir tane. Camlar nasıl buz Hasan? Nasıl buz? Görüyor musun Hasan Efendi? He. Ne demiş biliyor musun? Beni dedemle anneannem alır. Duyar mısın? Babası demiş gel götüreyim seni. Yok. Beni dedemle anneannem alır. Anneni kurban olsun onu verene. Ne kadar buz var baksana camlarda Hasan. Oo, çok buz var. Çok buz var, çok. Şu buz gitse iyi olacak. Görüyor musun yolları? Gel ulan silsene orayı Hasan. Hasan. Az orayı bir sil de göz... Ha, ha o kadar. Ha. Aç aç. Ha. E zamanıdır da Hasan.
Evet.
Kar yağsa da zamanı değil mi Hasan?
Evet evet zamanı, tam zamanı.
Tam zamanı değil mi adamı?
Evet.
He.
Çilek başladı, camlar buz.
Evet. Hayırlısı olsun her şeyin. Allah bunaltmasın hiç. Her şeyin hayırlısını. <coughs> Ben bu camı kapatayım adam. Çünkü soğuk esti sabah sabah. Sen de sabah sabah bir şey patlat bakayım.
Ne?
Sabah sabah.
Ne o?
Bir tane şarkı patlat bakayım. Baksana camlar ne kadar pusulu. Sileyim mi ben daha burayı elimle biraz?
Ya.
Azıcık sil. Göreyim dışarıyı. Ha böyle. Gidiyoruz kızımızı almaya. Annesi gidiyor işe arkadaşlar. Biraz aslında Sübyan okuluna gidiyor. Teyzeleri de ee, biraz rahatsız olduğundan okulu annesi göndermedi Kur'an kursuna. Sübyan okuluna. Onun için Beni dedemle anneannem alır demiş. <laughs> Onun kurban olayım o güzel ballarına, çiçeklerine. Şu güzelliğe bak. Sabahın yemişi bir tane elma. Allah'ım senden korkmayanlar ne kafirdir ya Resulallah'ım. Ne kafirdir. Konuş biraz Hasan Efendi.
Ya sabah sabah ne konuşacaksın ya?
Ne bu insan o ne? Hadi kızay mısın bana sen şimdi? İyi hadi kız bakalım. Bak bakayım hadi.
Zahir'im tabii niye kızmışsın?
Niye kızaysın niye?
Sabah sabah kaldın soktun beni yola ya.
Oo, ama bizi yola İpek töktü dedesi İpek. İpek babasına demiş beni dedem alacak. Ya çocuğu alıştırdık öyle, şimdi çocuk bizi istiyor. <laughs> Ya baksana. Artık Elmalı'nın girişi Alman Üniversitesi'ni geçtik. Şu an şu ya, sağdaydı Alman Üniversitesi. Şimdi Nun okullarından doğru Karlıtepe'den aşağı inip ineceğiz. Arkadaşlar. Allah'ım sabahın seherinde işte güce gidenlere Allah'ım işlerini rast getir ya Rabbi. Darda bırakma, zorda bırakma onları. Kederde bırakma. Burası Karlıtepe'nin yolu değil mi Hasan'ın okullarını geçtik. Karlıtepe arkadaşlar. Karlıtepe burası. Allah herkesin işini rast getirsin. Allah kimseyi darda bırakmasın inşallah. Kurban olduğum Allah. E, anlat bakayım Hasan Efendi.
O akşam bir yedi yüz liraya gidiyorum hali.
<laughs> Niye la? Ya dur Allah'ını seversen ya. Sen de neyin peşindesin ya?
Dört tane.
Karlıtepe
İşte bak.
manzarasına bakacağız da denize. Nasıl edeceğiz? Şuraya indireceğiz arkadaşlar. Şöyle şu güzelliğe bakın. Şu manzaraya bakın. Kimdir o? Yo Hasan, sabah erken işe geliyorlar onlar. Sabah erkenden geliyor onlar. Kalabilirler de. Evleri de var burada.
O ne olmuş
Bir şey olmaz. Şöyle manzaraya geldiğimizde az yavaş git. Duydun mu?
Ha. Yok.
O ben ona yavaş git diyorum. La yavaş git, manzarayı çekeyim. Ya Allah, a, filmcilere de bak ya. Manzarada bırakmamışlar seyredelim. Ee, yollar filmci dolu. E, yol ver. Manzarayı geçmedik değil mi adam? Gene aynı her zaman. Arkadaşlar. Arabadan koku geldi. Niye Hasan?
Niye?
He? Erken mi çalıştırdın? Bura ne ormanıydı az? Karlıtepe'nin mesire alanı. He?
Ha.
Karlıtepe mesire alanı arkadaşlar. Bakın. Masalar dolu içi. Yazın burada piknik ediyor herkes. Şöyle.
Şöyle manzaraya bir tutayım da. Bak çocuk gelmiş sabah sabah manzaraya. Ey kurban olduğum ya. Manzaraya bak. Şu güneşin doğuşuna bakın. Allah'ım bizleri korkutma ya Rabbim. Hava karardığı zaman, yani güneş, güneş karanlığa, dünya gömüldüğü zaman arkadaşlar, insanlar zannediyor mi ki güneş o zaman işte batıdan doğacak. Güneş karanlığa gömüldüğü zaman o zaman da tövbe kapıları hep kapanacak. Arkadaşlar tövbe edelim hep beraber. Allah'ın ipine sarılalım. Tövbe edelim. İyi düşünelim. Bir anlık öfkelere kapılmayalım. Gerçekten. Ee, dünya mali dünyada kalır arkadaşlarım. Evet bakın çok güzel burası. Evet şu manzaraya bak. Şurası bak. Az daha buradan çekemedim. Heh. Şöyle. Deniz manzara. Evet.
Boğaz.
Boğaz. Evet. Çok güzel. <coughs> Şu an iniyoruz İpek'imin evini üstten aşağı. İniyoruz arkadaşlar. Şimdi öyle arkadaşlarım, gerek yok. Estağfurullah çekelim. Allah bizleri affetsin. Hiç kimse dört dörtlük değildir. Tabii ki hepimizin hataları vardır. Ama ileri gitmeyelim. Bir anlık orada kalsın. Hiçbir zaman karıştırmayalım. Dedikoduları bırakalım. Bırakın arkadaşlar, yapmayın. Lütfen. Bu gördüğünüz ışıklar hep kapanacak. Bu dünya kararacak. Buna hazırlanın kendinizi. Anladınız mı? İbadeti olanların dünyası kararmayacak. Bunu da böyle bilin. Bu dünya karardığı zaman da güneş, zannediyor musunuz doğudan doğacak? Asla. Bunu böyle bilin. Batıdan doğacak. Zaten dünya e, karardığı, karanlığa gömüldüğü zaman bütün tövbe kapıları kapanıyor. Asla tövbeler kabul olmay. Şimdiden tövbe edelim arkadaşlarım. Şimdiden hazırlık yapalım. İyi güzel şeylere hazırlık yapalım. Allah'ım şu camilerimizi boş bırakma. Burası da Harmantepe Camisi mi oluyorsa. Hem
Mandıra.
Evet, Mandıra Camisi arkadaşlar. Allah'ım buraları boş bırakma ya Rabbi. Haliyle araba sallandıkça telefonda sallanıyor elimde. Evet. Dönüyoruz. Bura biraz virajdır arkadaşlar. Döndük. Dünyada değiller işte bu kadar dört yüz gün sürecek değiller e, dünyanın kararması. Onu Allah bilir ne kadar sürecek. Hayat bitecek. Yani yeryüzünde hayat bitecek. Arkadaşlarım, Allah sonumuzu hayır eyle ya Rabbi. Allah hayır eyle sonumuzu. Burası da şey camisi. Çifte Havuzlar Camisi arkadaşlar. Allah'ım utandırma bizleri ya Rabbi. Allah'ım kimseyi darda zorda bırakma. Çifte Havuzlar Meydanı. Üstten aşağı indik hemen. Hemen indik. Burada da BİM var. Hah. Herkes işe güce gidiyor. Arkadaşlar biz geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah güzelliklerden, iyiliklerden bizleri ayırma ya Rabbi. Ben şimdi ipeğimi alayım buradan. Arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hadi.
İşleriniz rast gitsin. Hasan Efendi bir diyeceğin var mı? Hasan Efendi.
Yok, hiçbir şey demiyorum.
Sabah.